Evet, selam. Ee, bu Y K S hakkında kanaldaki ilk video, belki de son video. Ee, bugün size Y K S öncesi şu birkaç günde yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler daha doğrusu daha çok fazla çünkü listede ee, ve sınav günü yapmanız gerekenler. Tabii bunlar tavsiye. Ee, kendiniz yaparsınız, yapmazsınız ya da işte tabii bazılarını ben yaptım, bazılarını yapmadım. Yapan arkadaşlarım var, yapmayanlar var. Öyle, öncelikle kendimi tanıtayım. Ben İbrahim Çivi, e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. E, makine mühendisliği öğrencisiyim. Hmm, bu sene hazırlığı geçtim. E, geçen sene sayısalda on bir bin üç yüz doksan beş, e, ham sıralama, e, yerleştirmede de on iki bin elli üç gibi bir, e, puanım, sıralamam vardı. Sözelde de on üç bin yedi yüzlerde bir sıralama yaptım. E, matematiklerim yüksekti o yüzden. E, neyse, e, evet başlayalım bakalım. Bugün, e, öncesinde yapmanız gerekenler, e, şunlar bana kalırsa işte şu birkaç günlük sürede. E, okulu kesinlikle önceden görün. E, işte atıyorum kütüphaneye gidiyorsanız kütüphaneye gitmeden önce bir bakabilirsiniz. E, şu birkaç gün içerisinde sabah o civarlarda tabii ki de işte dokuz gibi falan gidebilirsiniz okulunuza. Hmm, yani normal gideceğiniz vakitlerde giderseniz beyin, aa, zaten ben bu vakitlerde buraya gelmiştim gibisinden bir, e, şey olacak. Ne denir ona? Deneyim olmuş olacak. Bu kesinlikle sizin için çok daha iyi. Benim evimin yanındaydı. Ee, ben bir kere gitmiştim sadece geçen sene. Ondan önceki sene de gitmiştim birkaç defa. Okul önceden görün dediğim gibi. Sosyal medyadan uzak durun. Zaten bu videoyu bugün, e, böyle hemen bir çekme kararı aldım. Ya işte bir içerik gördüm. Y K S C'lere özel yazmışlar. Yazmışlar. Ya bence bunlar değil. Böyle zaten tekrar eden şarkılardan kesinlikle uzak durun. Kafanızın içinde çalacak duracak. Bu hiç hoş bir şey değil. E, sosyal medyayı bırakın. Instagram'ı kesinlikle silin. Instagram'ı kesinlikle silin. YouTube'da devam edebilirsiniz. E, tabii ki izlediğiniz hocalar vesaireler var. E, her işte hocayı da izlemeyin. İşte geliyor işte son bir günde bilmem ne bitirme falan filan. Son bir gün hiçbir şey bitmez. Kendin bitersin, kendini bitirirsin. Bu kadar basit. Dediğim gibi işte Y K S özel içerikler, şarkılardan falan. Ee, yani sadece işte takipçi kazanma, beğeni kazanma odaklı şeylerden kesinlikle uzak durun. Bunlardan uzak durun kesinlikle. Ee, aktivite yapın. Yani bunlara vakit ayıracağınıza aktivite yapın, yürüyüş yapın, koşu yapın, arkadaşınızla sohbet eder. Ee, kendinizi sakatlamayın. Kolu kırık bir şekilde sınava gitmek istemezsiniz, ayağı kırık bir şekilde. Çok kasmayın. Ee, yani şu son kalan birkaç günde ne üç dört net A Y T artırırsın ne de birkaç net T Y T artırırsın. Yani bu artık çok değişmez. Benim son ay, e, ortalamam gelmişti. Yani son sınavdan önce yüz on da yapıyordum. İşte doksan beş doksan da yapıyordum. Bir şey değişmiyor yani. Ortalamanız gelecek sene içindeki ya da işte son aydaki. Bunu değiştiremiyorsunuz. Değişmeyecekti zaten ama, e, Eksik hissettiğiniz yerlerde ya da işte ne bileyim eksik değilsinizdir de ya da işte ne bileyim ya şuna bakmam gerekiyor son defa, işte bir baksam üstünden geçsem dediğiniz A Y T konuları yatmadan önce mutlaka bakabilirsiniz. Birkaç tanesini, illa bir tane olur spesifik olarak değil tabii ki de. Ee, gün içinde onlara bakın falan. Ee, dönem, deneme çözmek istiyor. Şimdi deneme çözmek istiyorsanız çözün. Ee, işte ben cuma günü de T Y T deneme çözmek istiyorum işte. Ee, kendi hızımı kaybetmek istemiyorum vesaire. Çöz. Yani kolay deneme çözebilirsin. Ya ben öyle yapmıştım. Son gün kolay bir deneme yapmıştım işte. yüz on beş net falan gelmişti. Ha, yani dedim zaten kolaydı. Bunu yapmam gerekiyordu. Yaptım yani. Bu, bu, bu kadar basitti. Yani şey yapmayın kendinize işte ha, kolay bu zaten. E, ya işte daha iyi mi yapacağım acaba, daha kötü mü yapacağım? Onun gazıyla gireceksin e, bir şekilde. Yani ben de olmamıştı ama hani zaten kolay, bunu yapmam gerekiyordu. Yaptım gözüyle bakabilirsiniz. E, kolay deneme zaten iyi yapacaksın yani. Böyle. Ya kötü yapsam da bir şey değiştirmez. Çünkü yani belki senin kaçırdığın noktalar sınavda orası çıkmayacak. Ya böyle de bir şey var. Yani dönem boyunca geçemediğin arkadaşı çat geçeceksin belki de. Bunu bilmiyorsun. Ee, bilemezsin zaten. Deneme çözmek istiyorsanız çözün dediğim gibi ama da kesinlikle hiçbir şeyi yarıda bırakmayın. Ya işte konunun yarın yarısındasın mesela, şey oldu. Ya işte canım sıkıldı bırakayım bir çıkayım. Konu bitmeden ya da deneme bitmeden hiçbir yere çıkmayın. Hiçbir molaya çıkmayın. Hiçbir arkadaşınızın işte efendim şu bu söylemesine bakmayın kesinlikle. Çünkü sınav gününde beyniniz aynı şekilde sıkılacak, aynı şekilde aynı şekilde yorulacak. E, dönüp ona bakarsanız beyniniz sınav günü şunu yapmak isteyecek. Ya dön bir şeye bak, dön şuna bak, dön buna bak. Yok o şeker yiyor, o bu, bu şey yiyor. Su açıyor, ağlıyor falan filan. Beyniniz sürekli bunlara takılacak. Bunlara takmayın. E, kesinlikle kendi sınavınıza odaklanın. E, hiçbir şeyi yarıda bırakmayın denemeniz falan. Dediğim gibi e, beyniniz bunu istemesin. E, aynı şekilde işte bildirim geliyor sınav anında. E, açıyorsun telefona bir bakıyorsun. Bakma telefondan saat tutma zaten. Kronometre al kendine, saat al ya ne bileyim saatinden bak vesaire. Ya da ne bileyim bir arkadaşına söyle, o bakıyorsa hani seni uyarsın ya işte süre bitti vesaire gibisinden. Kesinlikle yani ya da işte bir analog saat olur. Ondan bakabilirsiniz. Ama kesinlikle dediğim gibi şeyden uzak durun. Kronometreden uzak durun. Telefonun kronometresinden. Rutininizi cumaya kadar devam ettirin. Kütüphaneye gidiyorsan, dershaneye gidiyorsan, ne bileyim işte e, evde çalışıyorsan evde çalışmaya devam et. Ya işte bir kafamda olsun kütüphaneye gideyim. Bunu yapma. E, tabii no, arada yapıyorsan yap da. İşte arkadaşlarımı göreyim falan diyorsan gör tabii ki de. Ama rutininizi kesinlikle devam ettirin. Ben cuma günü falan gitmiştim. Son şöyle bir sosyal konularına falan bakmıştım. Ee, fenden. Ee, şeye bakmıştım. Kimyaya falan bakmıştım. Biyolojiye falan bakmıştım herhalde. İşte arkadaşlarla hadi yapıyoruz, ediyoruz. İşte yarın çözeceğiz sınavı. İstediğimiz gibi olacak falan ayrılmıştık işte. İyiydi yani, güzeldi. Erken dönmüştüm eve.
Ee, dediğim gibi rutininizi Cuma'ya kadar devam ettirin. Cuma'da dahil tabii ki de. Uykunuza dikkat edin. Uyku rutininize de. E, yani işte e, ben hala dört saat beş saat uyuyorsam bir şeylerde sıkıntı var demek ki. İşte ne bileyim ben şey almıştım yani e, ilk senemde on ikinci sınıfta girerken sınav günü uyuyamamıştım. Gece böyle bir gibi falan yattım. Akşam altıda falan uyanmıştım böyle. Çok garipti. E, sonra uyudum falan bir saat ama böyle sersem gibiydim. Hasta oldum falan. E, ya şöyle yapabilirsiniz. Bir uyku ilacı falan içebilirsiniz. Çok tabii ki de ağır olmayacak şekilde. Ben sınavdan önce denemiştim. Bir uyku şeyi vardı, şurubu vardı. Ee, yedi saat sekiz saat falan sürüyordu etkisi. Uyuyamadığım zaman. Ee, onu bir denemiştim sınavdan böyle birkaç e, gün önce. E, evet beni birkaç saat ya böyle yedi sekiz saat falan uyutuyordu maksimum. Hani böyle çok da yorgun olduğum bir gündü bir de. E, böyle dediğim gibi yedi sekiz saat falan uyutmuştu. Ha dedim tamam ya ben bunu dedim. Yani demek ki sınavdan bir gün önce cuma günü ya da işte cumartesi günü akşamdan içebilirim demek ki. Bunu denemiştim. Öyle bunu deneyebilirsiniz. Yani fazla da uyumayın tabii ki de. Fazla uyumak da az uyumak da burada çok büyük bir sıkıntı. Fazla uyursanız işte başım hiç, beynim hiçbir şeyi almıyor. Kendim çok işte beynim çok ağır hissediyorum falan mevzusu oluyor burada da. İkisi de çok sıkıntı dediğim gibi. E, bağımlılıkla dikkat edin. Bağımlılık yapan evet kahve ve sigara. E, bu sınav e, süresi ve ondan bence bir yarım saat kırk beş dakika öncesinde de kahve sigara içmeyi bırakın artık. E, çünkü atıyorum dokuz buçukta hala işte bir sigara içip sonra on on beşte deneme çözmeye gidiyorsunuz. Bunda bir problem yok gibi görünüyor şu an. Yani atıyorum deneme saat şu an dershanede on on beşte başlıyor. dokuzda gidiyorsun dershaneye, dokuz buçuğa kadar dok-, işte sigara içiyorsun, onu bunu yapıyorsun. Sonra sınava giriyorsun, bekliyorsun, on on beşte çözüyorsun deneme. Bu sıkıntılı bir olay. Çünkü dokuz buçukta, e, okulun kapısından içeride sigara içemeyeceksin belki de. Ya da içeceksen de bilmiyorum yani. Kahve içemeyeceksin mesela. Kahveye de dikkat edebilirsiniz. E, bu kesinlikle büyük bir bağımlılık yapıyor. E, sınavda canınız isteyebilir. E, işte normal o sınav süresinde kesinlikle içmeyin bence sigara şu an. İşte atıyorum ya ben bir matematik denemesi çözüyorum. İşte sonra sigara içiyorum. Sonra işte Türkçe, sosyal fen falan çözüyorum. Ya da işte matematik fen çözüyorum. Sonra bir sigara, sosyal, Türkçe yapıyorum. Bunları yapmayın. E, bitirin dediğim gibi. Yarıda bırakmayın hiçbir denemeyi. A Y T'de olsa, T Y T'de olsa kesinlikle bunları bitirin. E, sosyalciler, e, pardon, M F'ciler yani sayısallar zaten köpek balığı gibi olması lazım. Yani bir damla kanı böyle e, suyun içinde deli gibi hisseder ya köpek balıkları. Yani onun gibi olmanız lazım. Sorunun içindeki ufacık bir ipucundan e, her şeyi yapabiliyor olmanız lazım. İlk on bin, beş bin yani on beş bin için, yirmi bin için. Sosyali yapmaları gerekiyor artık. Yani deli gibi. E, sosyale bakabilirsiniz şu kalan birkaç günde. Hmm, sınav öncesi günlerde işte. E, dilciler, sözelciler, T M'lerde ekstra fene bakabilirler. Kimya olabilir, işte, e, biyoloji olabilir, fiziğin işte daha böyle sözel konuları olabilir. Bunlara bakabilirsiniz.
Ee, bu kadar yani bunlar sınav öncesi benim genelde böyle aklıma gelenler. Gelirse zaten aklıma videonun altına yazarım. Evet, gelelim sınav gününe. Artık her şeyin bittiği gün olacak bugün. Ee, çıktığınızda sınavdan A Y T'den oh be diyebileceğiniz, her şey bitti diyeceğiniz, bir sonraki gün ne çözsem, hangi yayını çözsem, hangi denemeyi çözsem diyeceğiniz, düşüneceğiniz bir durum olmamış olacak. Her şey bitecek. Tabii mezuna kalma e, fikri olanlar olabilir şimdiden. Ben mezuna hiç kalmayacağım diyenler olabilir. E, bunlar değişiklik gösterebiliyor kesinlikle. Asla asla hayır demeyin gibi bir şey bu mesele. Ben de mezuna kalmam, mezuna kalırsam çok kötü olur, mezuna kalmamam gerekiyor gibi şeyler söylüyordum. E, ama öyle olmuyor. Yani kalıyorsunuz da paşa paşa çalışıyorsunuz da e, ya zaten daha iyi geliyor mutlaka. E, ama e, ya kesinlikle ben mezuna kalmayacağım ya da me- mezuna kalırım gibi net şeyler söylemeyin. Pat çalıştığınız yerden gelir. Pat çalışmadığınız yerden gelir. Yani ne yapacağınızı bilemezsiniz. Sonuçta bu tabii ki de dünyanın sonu değil. E, ama e, dünya bunun etrafında da dönmüyor. Yani ben sınavdan geldiğim zaman e, ailem işte kapıya dizilip hadi bakalım sınavın nasıl geçti falan diye sormadılar yani. Herkes cumartesi günü işine gitti. E, akşam sordu babam bana sınavın nasıl geçti diye ya da işte e, üç gibi falan aradı. Ne bileyim işte sınavın nasıl geçti, nasıldı falan diye. Ya bu o kadar dediğim gibi önemli bir şey değil. Dünya bunun etrafında dönmüyor. Ee, ya bu kesinlikle işte ben mezuna kalmam diyenlerin e, bir şey olabilir. E, soru işaretini gidermek ya da ben kesinlikle mezuna kalacağım diyenlerin bir soru işareti olabilir. Neyse, e, son gün nasıl e, başlıyor tabii ki de. Heyecanlı başlıyor. E, nasıl kahvaltı yapıyorsan öyle yap. E, sınav süreleri uzun. üç saat, iki saat kırk beş dakika. E, midenizin burada çok iyi olması gerekiyor. Yani e, dikkat edin. Çok işte salçalı vesaire yağlı bir şeyler yemeyin. Buna dikkat edin. Ama az bir şey de yemeyin. Ya işte canım yemek istemiyor bugün falan da demeyin. Ya işte on iki buçukta karnın acıkıyorsa normal deneme çözerken normal yaptığın gün içindeki kahvaltıda sıradan bir günde e, acıkmasın. Yani bir yumurta yiyorsan bir buçuk yemeye çalış. E, yiyemiyorsan da zorlama tabii ki de. Ona diyebileceğim bir şey yok. Su içme alışkanlığı ya işte sınavda ağzım çok kurudu. İşte normalde yarısını içerim, hepsini içtim falan. Bunu kesinlikle yapmayın. Ya tavsiye tabii ki de kesinlikle yapmayın dediğime bakmayın. Tavsiye. İçmeyin yani. Denemek istiyorsanız deneyin tabii ki de. Ee, sıkışırsınız vesaire yani e, tuvaletiniz gelir. Yani normalde o sizi gün içinde o kadar su içseniz etkilemeyecek bir psikoloji sınavda etkiliyor olabilir. Yani ekstra sıkışık hissediyor olabilirsiniz. Ee, normal nasıl su içiyorsanız denemede o kadar içmeye çalışın. Ee, rahat giyinin. Ee, yani nasıl rahat hissediyorsan öyle giy. Ben e, şort kısa kollu giyip gitmiştim. Rahat giyinip gitmiştim. Yani siz de nasıl rahat hissediyorsanız öyle giyinip gidin. Tabii pantolonu rahat hissediyorsan öyle git. Ee, Ama tabii ki de havanın sıcak olacağı ihtimalini unutma. Özellikle Adana'dır, Antalya'dır, işte ne bileyim Urfa'dır vesaire. Yani sıcak oluyor. Bunlara dikkat edin. Sınav çözme sıranızla oynamayın asla. E, sınav çözme sıranızda çözün. İlk Türkçeyi çözüyorsan Türkçeyi çöz. E, ilk matematiği çözüyorsan matematiği çöz. S-, sıranı asla değiştirme. Aa, baktım işte şöyle bir karıştırdım falan. İlk bir karıştırıyorsunuz ya. Ya işte bir karıştırdım. Türkçe çok uzundu kanka. Paragraflar işte bir uzundu. Matematik ekstra renkliydi. Matematikten başlamayayım bari Türkçeden başlayayım. Değiştirme sıranı. Ee, sıralamanda devam et. Ee, değiştirebileceğin şey süre bence. Yani ben normalde yetmiş beş seksen dakikada falan bitiriyordum. Hatta doksan dakikada falan buluyordum matematik kontrolüyle beraber. Ee, ama e, sınavda daha kısa bir sürede çözdüm. elli elli beş dakika gibi bir sürede çözdüm. Ee, on on beş dakika gibi de bir kontrol süresi vermiştim. Ee, şöyle si-, orada kalan süreyi de sosyale vermiştim. Ya normalde sosyale on beş dakika çözüyordum. Sınavda yarım saat gibi falan bir sürede çözdüm sosyali. Felsefe ekstra kafamı karıştırdı falan. Ee, ona dikkat edin bence. Yani, e, ama ilk çözdüğünüz derste dersin, e, hangi dakikada çıkıyorsanız o dakikada çıkın. Yani ben Türkçe işte normalde kırk dakika çözüyorum. Aa, biraz zordu, kırk beş dakika vereyim, elli dakika vereyim. Kesinlikle demeyin. Ya da işte ne bileyim ben matematik, matematik aa biraz işte şekilliydi, zordu. Ben bunu normalde yetmiş beş dakika veriyorum. Hadi bir doksan vereyim, doksan beş vereyim. Kesinlikle demeyin, yetmiş beşte çıkın. Belki Türkçe'de, sosyalde daha kolay sorular var. Yapabileceğiniz daha kolay sorular var. Onları kaçırıyorsunuz. Belki de farkında değilsiniz. Yani, e, oradan aldığınız on beş dakika diğerlerine sarkabilir. Özellikle Türkçe matematikte ilk Türkçe matematik çözenler buna dikkat edin. Sosyal fen o kadar canınızı yakmayabilir. E, yani beş dakika çalar, on dakika çalar ama işte so-, e, Türkçe ile matematikte biraz inatlaşabiliyoruz sorularla. İnatlaşmayın sorularla, geçin. Soru kazanıyor her zaman. Yani süreniz gidiyor, soru kazanıyor. Sorun daha fazla sürede çözüyorsun. Sallama, e, evet sallayabilirsiniz sınavda bence. E, şöyle sınav zorsa kesinlikle iki şık elediyseniz bile o üç şıktan birini daha, e, mantıklı geleni sallayın. İlk aklınıza geleni sallayın. Çünkü, e, eliyor, yani zor sınavda sallayın bence. Çünkü kolay sınavda şöyle oluyor. Kolay sınavda sıfır virgül yirmi beş net bile çok fazla şeyi etkilerken zor sınavda bu kadar önemli bir şey etkilemiyor aslında. Yani kolay sınava göre tabii ki de ben kıyaslıyorum. E, baktığınızda işte sosyal, e, zor. E, A'da D şıkkında kaldın. Yalnız bir, bir ve üç atıyorum. E, ikisi arasında kalmışsın. Onu işaretle tabii ki de. Yani kolay olsa zor olsa da onu işaretle. E, elediğiniz böyle iki şık arası, iki şık arasında kaldığınız şeyleri kesinlikle işaretleyin. Bence bunlar çok önemli şeyler. E, evet yani bitti aslında, benim genel olarak değineceğim şeyler bunlardı.
E, son olarak şunu söyleyeyim. E, yani ben bunu sadece yardımcı olmak için e, çekiyorum bu videoyu. Dediğim gibi işte bugün bir şey, video gördüm. İşte Y K S'ciler özel falan yazıyordu. Ya dedim ne saçma bu işte, insanlar sırf beğeni almak için, takipçi kasmak için izlemeye edebilirsin. Yani karşına geldi, e, önerilerde çıktı, izleme, boş geç yani. Fix izlediğin hoca varsa onu izle. O mantıklı geliyorsa onu izle. Her YouTuber e, işte ne bileyim son bir günde şunu bitirdim, son bir günde bunu bitirdim. Son bir günde hiçbir şey bitirmezsin, kendini bitirsin de aklındakileri karıştırırsın. Aa o öyle miydi acaba, şöyle miydi? Hayır, senin bildiğin doğru. Git gir sınavına, çöz, çık, rahat ol. Kafan e, çünkü kendini en iyi sen tanıyorsun. Yani bir, bir ay önce arkadaşınla görüşmüşsün. E kanka hadi sınavda başarılar falan filan, matematikte işte çok iyi değildi senin ama işte matematikte çok takılma yazıyor mesela. Ya sen belki bir ayda matematiği hallettin. Bunu bilemezsin ki. Ya o da bilemez. Kendini en iyi sen tanıyorsun. O yüzden bu toplara hiç girmeyin. Son bir gün önce falan telefonu kapatmak istiyorsanız kapatın. T Y T'den sonra çok yakın olduğunuz, sene boyu beraber çalıştığınız arkadaşlarınızın şeyde e, mesajlarına falan bakabilirsiniz. Onun dışında bakmayın bence. İşte teyzen oraya, oraya, bu oraya. Bakma abi telefona, bakma. E, sene boyunca beraber geçirin arkadaşlarına tabii ki de istişare edebilirsin. Şöyleydi, böyleydi falan filan gibisinden. E, A Y T günü zaten inşallah. E, hakkınızda hayırlısı olsun. Başarılar arkadaşlar şimdiden.